Ebu Hureyre'den bir hadis yine Buhari'de rivayet ediliyor, Ahmet bin Hanbel'de rivayet ediliyor. Qîle li beni İsrail'e udhulul bâbe sücceden ve kulu hittatun. Hitta deyiniz fedehalu yezgufun ala estâkim. Onlar böyle sırtlarını döndüler. Febeddelu, Allah'ın hükmünü değiştirdiler ve kulu hitta, hitta yerine habbe fi şairetin. Buğday demeye başladılar. Şimdi o hadis-i şerifin izahı bu ayet 59. Febeddellezine zalemu. O zalimler sözü değiştirdiler. İşi değiştirdiler. Böyle gerisin geriye efendim sırtlarıyla girmeye kalkıştılar. Fezalemu kavlen gayrellezî kîle. Kendilerine de denilen hittatun yerine habbetun. Biz buğday isteriz. Buğday isteriz. Fenzelnâ alellezîne zalemu ricsen mines-semâ. Biz de onlara azap gönderdik. Neden? Bimâ kânû yefsukûn. Bozgunculuklarından dolayı. Ben bu ayeti kerimeyi şöyle bir misallendirmek istiyorum. Ecdadımız yani sahabe-i kiram, Emevi, Abbasi, Selçuklu, Osmanlı her yaptığı işte besmeleyle iş yaptı. Her yaptığı işe Rabbimizin emriyle başladı. Efendim eğitiminde önce Allah'ı, peygamberi, dini, mukaddesatı tanıdı. Önce yaratanı, sonra yaratılanı tanıdı. O yolu izlediler. Ama bu son dönemlerde, son artık kaç sene ise Allah Celle Celaluhu bize diyor ki hittatun, estağfurullah diyerek, Bismillah diyerek eğitime başlanmalı. Allah diyerek bir iş yapılmalı. İnsanlar diyorlar ki habbetun, bize para lazım, istikbal lazım, bize hayat lazım. İşte yani biz bir etiket yani diploma alacağız. Onun için ne gerekiyorsa, ne kadar taviz varsa hepsine razıyız. Ya böyle olmaması lazım. Yani bir nesne uğruna bir şey elde edeceğim diye, yani hittatun, estağfurullah demek, Allah'ı darıltacak, febeddellezine zalemu, değiştirmek, kavlen gayrelizi kîlelim, söylenen sözü değiştirmek, hittatun denene bize habbe, istikbal lazım, hayat lazım. Hayat lazım. Besmele çekmeyiz, biz Allah demeyiz, biz efendim. Neden? Yani eğitimle beraber namaz niye olmasın? Eğitimle beraber kitapların başında besmele niye olmasın? Yani büyük bir şey midir? Kitabı açtığımız zaman fizik, kimya, astronomi ne okursan oku, Bismillahirrahmanirrahim desek ne olur? Niye, ne olur yani? Zararı ne? Bunu değiştirmekle elimize ne geçecek? Ne geçecek? Ayet-i kerime diyor ki Ricsen minessema mekâni yefsukun.
Gökten size belalar gelir, musibetler gelir. Yani biz bunu yaptık diye bütün dünyada itibarımız artmadı. Osmanlı Bismillah dedi her yaptığı işinde, bina yaparken de, iş yaparken de, aş yaparken de, eğitim yaparken de Bismillah dedi. Mevla bütün dünyaya hakim kıldı. Biz Besmele'yi terk ettik, Allah demeyi terk ettik, Rabbimizin emir güzel itaatini terk ettik diye büyük mü olduk? Ben sadece soruyorum bunu. Ama ayet-i kerime çok nettir. Efendim, Ettâun ritsun. Allah Celle Celaluhu burada bir vurgu yaptı. Feenzenna indiririz alellezine zalemu riczen azap mine sema gökten. Bütün belalar, hastalıklar, musibetler onun için kapların açık olmasının, örtülmesinin tarifi odur. Senede birkaç gün böyle mikrop gökten gelir. Burada hadis-i şerif var. Hazreti Üsame'den bir hadis. Mikropla ilgili, yani mikrobun oluşumunu anlatıyor ki bu da kaynağı nerede geçiyor? Sahih Müslim, Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de, Muvatta'da, bütün fıkıh hadis kitaplarında var. Etta'un rizsun ursile ala taifetin min beni İsrail. Taun hastalığı, salgın bir hastalık, gökten gelen bir mikroptur. Ala men kâne kablekum feiza semiyotum bihi bi ardin. Onu bir bölgede salgın hastalık varsa felâ taqdemu aleyhi, oraya gitmeyin. Ve izâ vaka bi erdin ve entum bihi. Bulunduğunuz yerde, sizin bulunduğunuz yerde salgın hastalık var, siz de oradasınız. Felâ tehrucû firâren, kaçmayın. Taşıyıcı olursun diyor çünkü. Oradan kaçanı dağıtırsın onu. Oradan da kaçmayın diyor. Bak işte mikrobun bulunuşundan diyor pastörden şuradan. Ne pastörü arkadaş? Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mikropla karşılaştığınız zaman bulunduğunuz yerde değilse oraya gitmeyin. Oradaysanız oradan çıkmayın, taşıyıcı olmayın diyor. Buhari hadisi. Ve ta Musa Aleyhisselam döneminde bahsediliyor. Ebu Useyb kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etani Cibril, Cebrail aleyhisselam bil humma ve taun, Medine-i Münevvere'ye ya taun hastalığı veyahut da humma, sıtma hastalığı. Ben Medine'de hummanın, sıtmanın kalmasını, yani illa ikisinden bir tanesi olacak. Ersaltu taun ile Şami efendim fettaun <laughs> şehadetül ümmeti ve rahmetun lehum. Taun ümmetimin, yani taun hastalığından ölenler ümmetimin şehitleridir. 7 tane şehit vardır. Göçük altında kalan mesela depremlerde. Deprem Allah muhafaza eylesin. Deprem olup da bir insan ölse şehittir. Yaralansa gazidir. Ama kafir ise onun bir dünyası vardı gitti. Ona bir şehit meyit falan öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yine Ayşe Sıddıka annemizden el faru minet taun, bu salgın hastalıktan kaçan, bulunduğun yerde salgın hastalık. Oradan kaçıyor adam. Kel fari mine zahfi. Savaş alanından kaçmak gibi büyük haramlardandır diyor. Ve sabiru fike sabiru fiz zahfi. Sabreden efendim savaş alanında sabreden gibidir.